Selam, bugün farklı şeyler yapacağız. İlk önce bir tane bulmaca çözeceğiz DBD ile alakalı. Böyle her şey var. Killer'ı bulmaya çalışıyorsun, Killer'ın perk'ünü bulmaya çalışıyorsun, ki Survivor'ın perk'ünü bulmaya çalışıyorsun. Sonra Terror Radius'tan Killer'ı çıkarmaya çalışıyorsun. Böyle gayet zevkli bir şey. Bir de emojilerden bir şey çıkarmaya çalışıyorsun. Böyle 3-4 farklı kategorisi var. Onları yapacağız ilk önce. Sonra şu an oyundaki en hızlı Gen Rush build'i solo için diye yazmışlar. Böyle bir tane build varmış sololar için. O build'i yaptım. İki kere oynadım. İkisinde de garip şeyler oldu. Onlara bakacağız. Böyle küçük küçük bazı noktalardan bahsedeceğim ve sizce hızlı mı hızlı değil mi, nasıl geldi ona bir bakacağız. O zaman umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler. Başlıyorsunuz, en alta kadar gidiyorsunuz, sonra bitiriyorsunuz. Klasikle başlıyoruz abi. Guess the Today Killer. Ha, Today'in Killer. Bugün Killer'ını tahmin et diyor. Ne yazalım mesela? Trapper'la başlayalım. Başlayalım mı? Trapper yazalım. Böyle örnek de veriyor. Erkekmiş, 32 metre terör ediyor. Hızı da doğru. Range type melee. Melee değilmiş, uzunmuş. Amerikan değilmiş. 2016'da çıkmamış. Ne olabilir? Erkek. Erkek killer 4-6 olacak ama uzakçı olacak. Uzakçı killer'larda ne var lan erkeklerde? Trickster. Trickster 4-6 mı? Tall değil ama Trickster. Hadi bir düşünelim. Bir beyin fırtınası. DBD killer'larında abi kim var abi? Bak mesela görmeden bulmak da zor biraz. Kahramanları görmek lazım. Gidelim sırayla gidelim abi. Trapper, Wraith, Nurse, Billy, Bubba falan. Onlar uzakçı bir şey arıyorum. Dracula. Dracula olabilir mi? Dracula böyle yazılmıyor mu? Dracula'nın adı ne? Dark Lord. Melee 32 uçan uzakçı. Ha, Dracula değil. Başka uzakçı kim var ya? Kaneki uzakçı mı? Kaneki uzakçı değil sayalım. Sanırım değil. Melee range. Ha, melee ve range diyor. Bir dakika, olabilir lan. The Ghoul, Ghoul diye mi yazılıyor? Ghoul diye yazılıyor. Ghoul olabilir mi? Yok, 40 metre. Oha. Bunu terör 40 metre mi? Bak, Dark Lord güzel bir tahmindi ama bu olmadı. Altlardan gidelim abi. Erkek yeni çıkan killer'larda ne var? Bir dakika, 2024'ten altında. Yani 2000 Dark Lord'dan önce çıkmış olması lazım. Piramit olabilir o zaman. Piramit Executioner. Aynen öyle, piramit bak. Nasıl bulduk hemen? Güzel. Emoji'ye geçtik. Emoji neymiş abi? Vlad Dracula. Dracula'nın Dark Lord. Ya. Abi kan var, koşuyor. Kan ve koşu. Kan deyince direkt Dracula diyesim geldi. Kanla alakalı ne var? Kan ve koşu ayakkabısı. Mor koşu ayakkabısı. Kan. Trickster mı? Trickster ne alakası var? Bıçağı var. Clown. Koşu ayakkabısı ne alakası var ya? Koşu ayakkabısı. Legion mı lan acaba? Ha, Legion'mış valla. <laughs> Okey, Survivor perk'i. Şimdi bu bir Survivor perk'i. Boon Totem bu. Ne Boon Totem abi? Bak o kadar da Boon Totem kullanıyorum. Yok lan, Boon Totem değil mi bu acaba? Bir dakika, Boon Totem gibi geldi ama. Boon Circle of Healing diyesim var. Boon olmayabilir ya. Şu Small Game miydi? Small Aynen small game. Şimdi dışından anladım. Small game. Totem vardı içinde. Okey. Sonraki ne? Next mod. Bakalım. Oha, çok belli lan. Bamboozle direkt. Aa, çok çok kolay çıkmış bugün. Terror Radius. Ha, ben bu Terror Radius olayında abi biraz zorlanıyorum. İlk önce bak, 32 metre, 16 metre, 8 metre, bir de chase halinde müziği veriyor. 32 metredeki halini dinleyeceğiz. Abi bu hangisi ya? Abi bu kimin sesi ya? Krasue mi? Krasue. Krasue diye düşünüyorum. Oha, tek attım lan. Normalde bilemem bu arada. Bunu doğru bildik. Bu kadardı bu. Şimdi videoya geçelim. Ama bence bu güzeldi. Şöyle. Aslında yeni versiyonu daha güzel ama ben bir tık eski versiyonunu deneyeceğim. Yeni versiyonu bu 1, 2, 3, 4 ile yapılıyor. Bu gerçekten çok güzel bir perk. Ama şu an tek olduğum için onu da yapmayacağım. 1, 2, 3, 4 ile yapılanı şey var böyle. Arkadaşınızla yapınca dua olunca çok güzel işliyor. Onu da göstereceğim bir ara. İlk önce gidiyoruz basement'a. Basement'ta dua ediyoruz. Bütün genlerden %10 kesip biz injured oluyoruz. Broken oluyoruz oyun boyu. Oyun boyu broken olduğumuz için yaralıyız yani. Yaralı olduğumuz için this is not happening çalışıyor. Bu da ne yapıyor? Great skill check'leri %30 büyütüyor. Bu ne yapıyor? Skill check'leri great bastıkça hem hızlanıyor hem de daha çok çıkma olasılığı çıkıyor. Ve great bastıkça da ilerlemesi daha çok oluyor. %30 base value'dan daha fazla basıyorsunuz diyor. Ve stack out, hani skill check kaçırırsak falan filan diye. Bakalım nasıl olacak. Elimize Toolbox alalım çünkü gen speed yapacağız. Şimdi direkt skill check'le başlayabiliriz. Brand new part bu arada skill check olarak sayılıyor. Skill check artı bu yapabilirim. Ama Toolbox'ı genelde hani skill check hızlı çıksın diye yapıyorlar. Bir bakayım, deneyeceğim. Basement'a ineceğim için sis atacağım. Bir puan falan atmayayım. Bu takıma gen rush yapılır mı peki? Buna bakalım. Bakayım takım nasılmış. Bir tanesi zaten profil gizli görünmüyor. Sanırım iki pireler, birinin 1800 saati var. Diğerinin 3800 saati var. Lobby fena değil gibi duruyor. Ama abimin pingi var. O ping olayı bozabilir biraz. Tekrar bakalım perklere. Sis aldım, beni görmesin diye basement'a gideceğim ya. İlk önce basement'a gidiyorum. Basement'a gittikten sonra yaralı kaldığım için bu perk otomatik oyun boyu çalışıyor. Sonra bir tane gen'e oturuyorum. Brand new part basıyorum. Brand new part bastığım için Hyperfocus'u şey yapıyor, triggerlıyor. Hyperfocus triggerlandığı için ve Great bastığım için bir stack garanti geliyor. Zaten %10 buradan geliyor. %10 da buradan geliyor. %20. %20 bir gen'im rahat rahat bitmiş oluyor. Güzel bir haritada çıkarsa Bedlam. Bedlam Preschool fena değil ama basement'ı bulmam biraz zaman alacak. Bakayım, inşallah main'in içindedir. Basement main'in içindeyse güzel olur. Ve main'in içinde. Aa, Trapper mı lan bu? Heartbeat duyuyoruz. Güzel abi. Belki stack alırım. Stack alacağı benziyorum bu arada. Şimdi duaya başlayalım. 60 saniye sürüyor bu, tamam mı? 60 saniye buradayız. 60 saniye sonunda bütün genlerden %10 gidiyor. Yani nasıl oluyor biliyor musunuz? Normalde oyunda 7 tane gen var ya. 7'sinden de %10 kesiliyor. Yani bir tane gen'i %70 yapmış gibi oluyorsunuz. Sanırım Legion almış lan, ondan geliyor Heartbeat. Aa, Legion aldıysa beni görüyor ki. Ben nane yemedim burada. Bana vursa nane yedim.
Ay! Dead Hard'ım olsa çok iyi olurdu. Neyse yaptım en azından. Okey. Yani ben dediğim gibi soloda bence bu çok mantıksız. Çünkü oyun boyu yaralı kalmak biraz saçma geliyor. Ama adamların genlerini hızlandırdım. Belki gelip alırlar. Alıp almayacaklarını da bilmiyorum bu arada. Bir de Legion'a karşı ya. Yaralı kalacağım oyun boyu. Yani Thanat'a siteyi garanti vereceğim. Dying Light falan da almış. Bildiğim bu yavaşlatma build'i almış. Bakalım adamın can yavaşlatma build'ini ne kadar delebileceğim. Koşalım gidelim dört kola. Hey gel. Şurada can vardı. Şimdi this is not happening gibi göstereyim. Ama adam bize geliyor işte, öyle bir sıkıntı var. Ben garanti tünelleyeceğine inanıyorum adamın. Ha, alttan vurmuş adam. Abim de tünel seviyor gibi. O paleti harcamayacaktım da bana M2 vurmadı zaten. Planı beni bulup tünellemekti sanırım. Brand part da ondan basmadım. Şurada açıkta can var. Kimse görmeden. Bak şimdi bastık Brand New Part'ı. Hop candan %20 gitti. Hyperfocus bir tane stack aldı. Hop this is not happening'le skill check'leri büyüttüm bak. Grade'ler çok büyük geliyor. Rahat basıyoruz ondan. İki stack oldu şimdiden. Bu arada Toolbox'la yapınca daha hızlı skill check verme olasılığı artıyor. Toolbox'ların öyle bir özelliği varmış. Bak bir tane kaçırdım. Stack out'ta coverladık orayı. Bakalım 6 stack yapabilecek miyim? Bunu kendim mi bastım? Aynen kendim bastım. 5 oldu. Uf bunu kaçırdım. Çünkü hızlı gelmeye başladı. 6 stack de %24 daha hızlı geliyor. Bak bunu da kaçırdım. <laughs> Bir tane daha basarsam. Aha toolbox bitti lan. 6 bastım. Nice abi. Bir can kaç saniye sürdü lan? Sizce çok sürdü mü? Oyun bitti neredeyse bak ama. Yani çok az kaldı. Bir de Tanata falan olmasına rağmen. Tanata falan olmasa, Tanata Dying Light olmasa daha da hızlı yapacağım. Ha bot geldi. Mesela Dwight'ın kötü bir eleman olduğunu biliyordum zaten. <laughs> Ots diyor ki mesela Sabo yapanız ya diyor. Killer ondan slug diyor. Sabo yaptığımız için mi slugladı şu an Killer? Yoksa win almak için kudurduğu için mi? Oğlum hit alsaydın ya. Gel nereye gidiyorsun ya? İki bota düştük ve adam hala sluglıyor mesela. Hala sluglıyor. Şimdi bu adam biz sabo yaptığımız için mi slugladı? Yoksa adam hookları asamadığı için mi slugladı? Yoksa gerçekten win almak için böyle aşırı tryhard oynayıp altından salya aktığı için mi slugladı? Abi dakika birde basement'ta adam buluyorsun, asıyorsun, utanmadan adama dönüyorsun, tünellemeye çalışıyorsun, tünelleyemeyince geri bırakıyorsun. Ot Paşam ne diyor? Şey diyor. Abi killer'lar sluglıyor çünkü diyor asacak hook bulamıyorlar. Bir iki takım sabo yapıyor. Ya birader hiç mi Survivor oynamadın ya? Gerçekten çok anlamıyorum mesela. Ne amacı ne mesela? Ne yaptırmak istiyor?
Sabo'yu mu nerfleteceksin? Sabo'yu nerflettin. Kimse Sabo yapmasın mı? Aynı şey bu arada Flashlight için de söylemiş. Diyor ki mesela bir killer'a flash attınız ya diyor. Sonra bir daha flash atamayın diyor böyle bir dakika falan diyor. E ne yapalım abi? Killer dokunulmaz mı olsun? E killer rahat rahat oyun alsın. Mesela şu oyun ben çevirme ihtimalim var mı? Oynayan tek adamı öldürdü. İki botla oyun oynuyorum. Ben niye oynayayım ki bu oyunu mesela? Killer'lar sluglıyor. Çünkü Survivor'lar Sabo yapıyor. Allah Allah paşam. Bu oyun ne oldu mesela? Thanatos'u var, Legion almış. Oyun başı kill'ini bulmuş. Amacı ne mesela? Niye 4 slug yapıyor? Adamlar salar tabii ki. Niye oynasın ki mesela bu maçta? Ama adamın salmaması için bir neden yok mesela. Böyle bir killer'a karşı neden salmıyorsun ki? Kimse oynamak istemez abi. Mesela anlamadığı şey şu killer'ların. Abi sen slug atıyorsun da giren Survivor. Abi benim 20 dakikam gidiyor mesela. Şu an 20 dakikam garanti gitti, tamam mı? Lobiye gir, perkleri hazırla, oyunu bekle, sluglamayı bekle. Millet çıktı. E benim 20 dakikam gitti ne için? Sen win alacaksın diye. Abi öyle bir dünya yok mesela. Sonra mesela ben flash tutunca da bana Blue Squad deniyorlar. Yani Blue Squad diye bir şey de yok abi bu arada oyunda da. Mesela Flash'ın counter'ı var ki Flash'ın bir sürü counter'ı var. Sabo'nun bir sürü counter'ı var. Ama hala yetmiyor. Hala free kill alalım. Killer'lar olarak oyunun içinden geçelim. Mesela bu kadar killer sided olmasalar, düşünceler bu kadar killer sided olmasa oyun daha güzel yerlere gelebilir abi. Oyun mesela bir şeyler yapıyor. Güncelleme getiriyor. İşte killer'a diyor ki işte tünellemezseniz, sluglamazsanız diyor size ödül vereceğim diyor. İşte %5, %10 bir şeyler sayıyor, tamam mı? Burada da ne var abi? Nerede lootlayacağım burada mesela? Yani şöyle avel bir killer abi. 7 fake'e bak bak. Şu kadar avel bir killer'a. Oo Claudette teşekkürler reis. Bak şu kadar avel bir killer. Adam oyunu bitirebiliyor ya. Bir anda oyunu bitirebiliyor mesela. Ya. Bot var ya. Oynadın oyna. Bu harita biraz kötü bu arada. Bu uzun olan mı? Yok, alt katlı olan. Alt katlı olan harita biraz kötü. Bu ne? Huntress. Basement bura mıydı? Yok değil. Şuradan basement'a doğru gitmem gerekiyor da. Bende kalacak mı acaba? Kalmadı. Ya onu yiyeceğin çok belli diye. Atmasaydı keşke. Bakalım. Şimdi perklerin amacını anlatıyorum. Huntress olduğu için stack out biraz çalışmayacak ama şimdi Invocation'da basement'a iniyoruz. Oyunda 7 tane can var ya. 60 saniye burada durduktan sonra, yani bu eventi tamamladıktan sonra o 7 tane gen'den hepsinden %10 azalıyor. Yani brand new part basmış gibi oluyor hepsine. Sonra brand new part'ım var. Toolbox'ım var. Onu da söyleyeyim. Toolbox'ta gen'e oturunca skill check çıkma olasılığı daha çok artıyor. Bir de brand new part basacağım için garanti skill check'le başladığı için ve brand new part great skill check sayıldığı için Hyper Focus'un işine yarıyor. Yani Hyper Focus direkt bir stack'le başlamış oluyor. Hyper Focus da şöyle. Great skill check bastıkça skill check çıkma olasılığı artıyor.
Ve çıkma hızı da artıyor ama mesela Great basmaya devam ederseniz aldığı progress de artıyor. Normalden daha çok veriyor ve genler çok hızlı bitiyor böylece. Şimdi oyun boyu yaralı kalacağız Invocation'dan sonra. Yaralı kalacağımız için This is not happening devreye girecek. This is not happening devreye girdiğinde ne olacak biliyor musunuz? Yaralı olduğum sürece, yani oyun boyu hep Great skill check'ler %30 daha büyük gelecek. Şimdi bir tane gen oturayım göstereyim. Stack out'ta şöyle bir şey var. Şimdi şuna Great basalım abi bak. Hyperfocus bir stack aldı. Şimdi bir dahaki skill check çok büyük gelecek Great olasılığı, ona bakın. Huntress olması biraz tehlikeli. Sisler içinden çok göremiyorum. Neyse, alt kattaymış. Adam inşallah alır diğeri. Ben yaralıyım ve gitmeyeceğim. Bak mesela normalde skill check çıkardı, şimdi çıkmadı şansa. Bir önceki elde denediğimde skill check çıkmıştı. Stack out şuna yarıyor. Killer'ın terörü üstünde durduğunuzda 4 kere şey alabiliyorsunuz. Perk'ı aktif edebiliyorsunuz. Great skill check kaçırdığınızda o Great skill check oluyor. Mesela daha demin kaçırdım bir tane Great skill check ama Great oldu. Hyperfocus'ta gördünüz mü? Çıkan Great skill check'ler çok büyük çıkıyor. Normalden büyük çıkıyor. Yani çok büyük çıkıyor dedi de normalden büyük çıkıyor. O da This is not happening sayesinde oluyor. Mesela kaçırdım bir tane ama gen'i bitirdim gene. Hızlıydı. Daha hızlı olabilirdi. Buradan gitmem biraz tehlikeli bu arada. Killer'ın direkt önündeyim. Biri aldı lan. Biliyorlar. Dur ben de elleyeyim. Bize atarsan anayı yeriz ya. Şimdi üstten iki gen yaptığımız için alta gitmemiz gerekiyor. Bu harita biraz kötü. Bu haritayı çok sevmiyorum. Aa, bu da varmış. Bak mesela skill check çıkmıyor. Normalde çok çıkardı. Bence bu build o kadar güzel değil. Anlatıldığı kadar güzel değil. Ama bakalım, deneyimleyeceğiz, yapacağız şimdi nasıl oluyormuş. Şuradan aşağı inince bir tane gen olması gerekiyor. Şu gen'i yapalım hemen. Şimdi ben şöyle arkada durayım ki beni görmesin. Bence daha hızlı bir tane daha build var solo için. Bu biraz yavaş kalıyor ve mantıksız kalıyor. Oy, bize geldi. Oradan değil, o kadar değil. Ama şimdi ne oldu biliyor musun? Neyse, kaçırdı Allah'tan. Allah'tan kaçırdı. Ama şimdi nereye gideceğiz? Huntress olduğu için bu arada stack out çok çalışmıyor. Şuradan geçsem görür mü? Şöyle tam görüş açısında olmadığım bir yerden gitmeye çalışıyorum. Okey, güzel. Deniyor gibi ama yani çok güvenmemek lazım. Stack out'tan stack geldi. Chase'de değilmişiz. Biraz greedy oynayacağım ama oynayabilecek miyim acaba? Oynayabileceğim sanırım. Ah, bekledi. Var mı biri? Ah be, yakında biri yok. Biraz elinde tutuyor. Abi gen build yapıyorum ve genlere gidemedim. Bakalım oyun ne kadar hızlı gidecek. Bence bize döner bu arada. Dönmezse güzel ama dönecek gibi hissediyorum. Aynen dönüyor. Yani mesela gen tutuyor biraz. Benle aynı yere gelmese şu iyiydi. Şuradan bir şekilde tüyebilir miyim?
Diyemem. Ya ondaymış gibi duruyor ama öyle de olmayabilir. Onlar ikisi alt katta yapıyor. Alt katta başka var mı? İki tane daha olması gerekiyor. Şurada can var mı? Yok. Tamam, ben de alt kata iniyorum. Aa, bu gen'i yapıyorlar. Dur ben de geldim. Benim lan benim. Aa, bu ikisi pire herhalde lan, aynı şeyi giymişler. Yeni fark ettim. Adamlar konsolda, hiçbirinin profiline bakamadım. Ondan saatlerini bilmiyorum. Hop, bir great skill check. Şurada var mı? Ha, şurada da var. 3 kişilik. Bence bunu bitirelim. Bunu bitirelim, öyle alalım abi. Gitme gitme. Bence bunu bitirelim. Oha. Nerede attı lan o reload'u? Yakın bir yerde attı. Takeout'un güzel yanı şu bu. Bu haritada altlı üstü ya. Killer terörü düştü, alt kata da geliyor. Yakın olmasam bile. Ama gece kaçırdım. Yakın olmasam bile stack out da olabiliyor. Ama adam bizdeymiş zaten ya. Atamadı. Nice. Adam kötü ya, belli zaten. Ya balta elinde o kadar tutuyorsa genelde kötü oluyor ya. Ya tryhard oluyor ya kötü oluyor. Bende değil muhtemelen. Bekleyeceğim de. Diğerleri can bitiriyor. Ha, onlara gidiyor. Ya o kadar balta tutsan baban da vurur yani. O kadar balta tutmaya gerek yok. Onlar bitiriyorlar abi. Tamam, bitirdiler ya. Ben yukarı çıkıyorum. Şuradan çıkayım. Belki <laughs> medkit bulurum yalnız. Belki medkit bulurum diyecektim ciddi anlamda. <laughs> Medkit'e falan gerek yok. Şey yapacağız şimdi. Çıkıyoruz zaten. Evet, maç kısa sürdü. Adam ya, harita biraz kötü bu arada. Mecbur can yapmamız gerekiyordu da. Ben çok genlere oturamadım. Bana atar mı oradan? Ona bakıyorum. Nerede ya da? Ha. Eyvallah buraya getirdiğin için. Orada adam düşüp buradan nasıl killer çıkabiliyor ya? Terör ödüsü de yok. Şunu hiç sevmiyorum. Agitation var lan bunda. Ya kapı açıyorum. Bilerek dibimden geliyor. Dalga mı geçiyorsun mesela? Bilerek ya kapı açtım, hood'da falan da görünüyor. Bilerek buradan geliyor. Killer'ı görmedim. Bence görsem gene dodge'lardım orada da. Nurse Calling de olabilir. Bak onlara gitti direkt. Ya Barbecue ya Nurse Calling. Aa, bunlar biraz troll herhalde ya. Ben anlamadım bu takımı. Ne yapıyorlar orada? Killer vurmadı onlara. Allah Allah. Oğlum bu ne? İkidir değişik değişik oyunlar geliyor ya. Allah Allah. Saçma. Biz bu kapıyı açamayacağız gibi. Bana vurmayacak. Benim şurada çıkmamam lazım. Bu maçtan her türlü kaçarız ama bu build'e verdiğim puan biraz düşük ya. Aa, atsa atıyormuş lan, bana da atabilirdi. Şimdi bakalım takımın build'ine. Thank you for taking hit mi? Bu arada gerçekten hit bit almadılar. Yanımıza gelen adamlar bayağı kötüydü. Bunun totem varmış, koymadı. Pilot Lewis. Bunlar kendi bilerek build yaptı zaten belli. Bu nasıl bir tryhard build lan? Çok değişik bir build yapmışlar. Bu ne yapmış? Locker'dan görme. İşte, he. Saçma. O zaman izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.